Merhabalar kuzucuklar. İngilizce ders kitabımızın altıncı ünitesinin son sayfasındayız bugün sizlerle. Şimdi bakalım altıncı bölüme answer, write yes or no demiş. Burada diyeceğiz ki çocuklar, do you ile başlayan soru kalıbımız var. Burada bize ipucu olarak do you'yu vermiş. Burada da resimlerini vermiş aktivitelerin. Biz burada cümle kurmaya çalışacağız. Yani burada bizim İngilizce konuşma becerimizi destekleyen bir aktivite var karşımızda. Şimdi burada me dediği yer sizin cevaplarınız, yani ben anlamında. Burada da my friend diyor, arkadaşınızın cevapları. Arkadaşınızın yerine ailenizden herhangi bir üyeye sorup cevaplayabilirsiniz. Şimdi birlikte yapalım. Bu neydi çocuklar? İp atlamak, hatırlıyor musunuz? Neydi? Hadi söyleyin bakalım. Bu arada kitaplar açıldı değil mi? Haydi bakalım. Neydi bu? Skip a rope değil mi? İp atlamak demekti. Do you skip? Kısaca soralım. Sen ip atlar mısın? Do you skip? Yes veya no diyeceğiz burada. Kendimize göre cevap vereceğiz. Evet veya hayır. Ya da işte burada da yine e, aile üyemize sorabiliriz. Do you skip? Sen ip atlar mısın? Buraya yes veya no yazacağız. Do you sing a song? Sen şarkı söyler misin? Kısaca soralım hemen. Do you sing? Sen şarkı söyler misin? Ve buraya bakalım çocuklar. Burada da bisiklet sürüyor. Ne demekti bisiklet sürmek? Ride a bike değil mi? Do you ride a bike? Sen bisiklet sürer misin? Veya do you ride diye kısaca sorabiliriz. Sen yine bisiklet sürer misin? Burada da kendimize göre yes veya no diye cevabımızı buraya vereceğiz. Yine burada sorduğumuz kişinin cevabını buraya yazacağız. Do you, bu neydi çocuklar? Tenis oynamak neydi? Hadi önce siz söyleyin benden önce. Play tennis değil mi? Do you play tennis veya do you play? Sen oynar mısın veya sen tenis oynar mısın? Ne diyeceğiz? Kendimize göre yes veya no diye cevap vereceğiz. Yedinci bu aktiviteye bakalım hep birlikte. Görebiliyoruz değil mi? Color the stars demiş. Yıldızları boya. Burada artık ünitenin sonunda kendimizi değerlendireceğiz. I can say. Ben söyleyebiliyorum. Bakalım bunu söyleyebiliyor muyuz? Aklımızda kaldı mı? Zıplamak, sıçramak ne demekti? Hadi benden önce siz söyleyin. Biraz ipucu verelim mi? Şöyle jump diyelim. Hadi bakalım. I can say jump. Ben sıçramayı söyleyebiliyorum. I can say slide. Ben kaymayı söyleyebiliyorum. Değil mi? Kaydıraktan kaymak.
I can say, salıncakta sallanmak ne demekti? Swing değil mi? I can say swing. Son olarak ip atlamak ne demekti çocuklar? I can say skip veya I can say skip a rope. Evet, bunları yapabildiysek, kendimizi değerlendirdiysek yıldızlarımızı boyayabiliriz. Ve diğer aktivitelerde bazı arkadaşlarınız bana yaptıklarını yolluyorlar özelden. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Eğer sizler de yapıyorsanız bu ödevlerinizi, kitaptaki aktiviteleri bana özelden yollayabilirsiniz. Ben de diyorum ki ne güzel, e, takip edilmiş videolar, öğrenilmiş diye mutlu oluyorum çocuklar. Evet, bundan sonra yedinci üniteye beraber başlayacağız. Bu sayfaları sizinle beraber işlemeye çalışacağız. Ben şimdiden sizin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Yine Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Geçireceğiniz çok güzel, e, Ramazan, çocuk Ramazanı olsun inşallah. Herkese iyi günler.
Anne yanlış.